Nasıl geçti ilk günü?
Çok iyi. Bak ne yaptım. İlk ders resimde. Ben de bizi çizdim. Anneannemi, seni, Duru teyzemi, beni, Gamze teyzemi. Burada da bir evle kalp var. Beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Anneannenler de çok beğenecek. İstersen buzdolabına asarız.
Olur.
Başka neler yaptın? Sevdin mi okulun arkadaşlarını?
Sevdim. Sıra arkadaşım vardı. Adı da Melis'ti. İşte matematik dersi işledik sonra. Orada bölmeleri işledik.
Hı hı.
Sonra da öğretmenin sorduğu soruyu ben parmak kaldırıp bildim.
Aferin sana.
Ben geldim.
Hoş geldin. Gel bakalım. Nasıl geçti ilk günün?
Hoş geldin kuzum.
Çok iyi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneanne.
Oh.
Anlat bakalım. Neler yaptın?
Gıcık kızlar vardır kesin sınıfta.
Yo, hepsi çok iyi.
Allah Allah. Kesin öğretmen gıcıktır o zaman.
Sarp, rahat bıraksana Turna'yı. Ha? Hem öğretmenler çok iyidir değil mi Turnacığım?
Hı hı, zaten benim öğretmenim gıcık değildi.
Ha. Hı.
Turnacığım, Asiye ablan kek yaptı. Bir bardak sütle yer misin?
Olur.
Asiye! Aa, Asiye'yi ben markete gönderdim. Dur ben sana koyarım.
Anne, senin canın mı sıkılıyor?
Sonra konuşuruz.
Duru, geç kalıyoruz.
Ha tamam. Hemen çantamı alayım ben.
Turna? İlk günden ödev vermişlerdir herhalde.
Hayır vermediler.
Allah Allah. Ödev de vermediler. Telefon çalıyor. Annenin telefonu değil mi o?
Hı hı.
Sen bak istersen.
Bakayım mı?
Bak. Annem gelince ben sizi aratırım dersin.
Sarp gelir misin?
Geliyorum.
Alo? Alo? Alo?
Melek.
Anne.
Canım, nasıl geçti ilk günün?
Çok iyi. Bak ne yaptım. İlk ders resimde. Ben de bizi çizdim. Anneannemi, seni, Duru teyzemi, beni, Gamze teyzemi. Burada da bir evle kalp var. Beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Anneannenler de çok beğenecek. İstersen buzdolabına asarız.
Olur.
Başka neler yaptın? Sevdin mi okulun arkadaşlarını?
Sevdim. Sıra arkadaşım vardı. Adı da Melis'ti. İşte matematik dersi işledik sonra. Orada bölmeleri işledik.
Hı hı.
Sonra da öğretmenin sorduğu soruyu ben parmak kaldırıp bildim.
Aferin sana.
Ben geldim.
Hoş geldin. Oğlum. Gel bakalım. Nasıl geçti ilk günün?
Hoş geldin kuzum.
Çok iyi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneanne.
Oh.
Anlat bakalım. Neler yaptın?
Gıcık kızlar vardır kesin sınıfta.
Yo, hepsi çok iyi.
Allah Allah. Kesin öğretmen gıcıktır o zaman.
Sarp, rahat bıraksana turnayı. Ha? Hem öğretmenler çok iyidir değil mi Turnacığım?
Zaten benim öğretmenim gıcık değildi.
Ha. Hı.
Turnacığım, Asiye ablan kek yaptı. Bir bardak sütle yer misin?
Olur.
Asiye! Aa, Asiye'yi ben markete gönderdim. Dur ben sana koyarım.
Anne, senin canın mı sıkkın biraz?
Sonra konuşuruz.
Duru, geç kalıyoruz.
Ha tamam. Hemen çantamı alayım ben.
Turna? İlk günden ödev vermişlerdir herhalde.
Hayır, vermediler.
Allah Allah. Ödevden vermediler. Telefon çalıyor. Annenin telefonu değil mi o?
Hı hı.
Sen bak istersen.
Bakayım mı?
Bak. Annem gelince ben sizi aratırım dersin.
Sarp gelir misin?
Geliyorum.
Alo? Alo? Alo?
Melek.
Anne.
Anne mi? Sen kime anne dedin?
Anne bak Turna bugün okulda ne yapmış?
Cevap versene yavrum. Telefonda kime anne dedin? Turna, telefondaki kimdi?
Çok mu ödevin?
Evet. Öğretmen yarın bakacağım dedi.
Bu resim için çok uğraştım biliyorum. Yapıştırdım ama.
Olsun. Bir daha yaparım.
Üzülme tamam mı? Anneannem ve teyzelerin seni çok seviyor.
Anne.
Hı.
Yazamıyorum.
Özür dilerim. Canımsın benim, canım.
Anne.
Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Turnayı bulduğumda ölmek üzereydi. Onu o halde bırakamazdım.
Ona yardım etmek istedin. Annesinden korumaktı derdin. Polise gitseydin. Sosyal yerlere başvursaydın.
Denedik. İnanmadılar bize. İspat edin dediler.
Sen de kaçırdın öyle mi? Ben böyle bir suça göz yumamam Zeynep. Yarın hemen turnayı alıp annesine götüreceğiz.
Yapamam anne.
Yapacaksın. Mantıklı düşündüğün zaman bunun ne kadar yanlış olduğunu anlayacaksın. Vicdanın sızlıyor, farkındayım. Onu korumak istiyorsun, onu da anlıyorum. Ama Zeynep, dünya turna gibi talihsiz çocuklarla dolu. Hepsini alıp tek tek bakamazsın ki. İçindeki adaleti böyle sağlayamazsın. Belki de turnada kendi çocukluğunu gördün. Onu kendine yakın hissettin. Ama böyle bir şey olmaz.
Özür dilerim anne.
Özür dileme Zeynep.
Kendimi haklı çıkarmaya çalışmıyorum. Suç işlediğimin farkındayım. Belki sana göre aptallık ettim. Ama bu ne içimdeki adalet duygusundan ne de Turna'yı kendime benzettiğimden.
Peki neden yaptın? Neden yaptın böyle bir şeyi?
Ben sadece bu çocuğun annesi olmaya karar verdim.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Zeynep senin? Bu yaptığın çocuk hırsızlığı. Bunun nelere mal olacağının farkında mısın sen?
Farkındayım, biliyorum. Ama ben her şeyi göze aldım. Turna benim kızım, ben de onun annesiyim.
Ben de sizin annenizim. Seni düşündüğüm kadar Gamze ile Duru'yu da düşünmem lazım.
Haklısın, buraya hiç gelmemeliydim. Benim yüzümden kimsenin başı derde girsin istemem.
Ben bunu mu söyledim şimdi? Ben seni korumak için...
Anne beni evlatlıktan reddet. Nüfusundan sildir. Böylece olay büyüse de aile bağımız olmadığı için size zarar gelmez.
Kayıtlardan silinince mesele kapanacak mı sanıyorsun? Ya ailemize ne olacak? Duru sana tapıyor, farkında mısın? Çocukluğundan beri abla abla diye peşinde koşuyor. Hala seni koruyor. Gamze de öyle. Belli etmese de aramızdaki en duygusal çocuk o. Üstelik hamile. Sen benim kızımsın Zeynep. Ben sana 25 yıl annelik yaptım. O çocuğu ailemize değişemezsin. Bu nankörlük olur. Yarın Turna'yı, Meleği hemen annesine teslim edeceksin.
Bak geç kalmamışız, girmemiş daha kimse. Turna, Turna. İyisin değil mi?
İyiyim anneciğim.
Heh. Beslenme çantam var ama. Al bakalım bu harçlığın. Bir şey canın çekerse alırsın kantinden.
Tamam. Teşekkür ederim. Anne, Melis'ler oyun oynuyor. Ben de gidebilir miyim?
Tabii.
Seni çok seviyorum anne.
Canım. Ben de seni çok seviyorum bir tane. Bakayım sana. Ben de seni çok seviyorum. Hadi bakalım iyi dersler. Git arkadaşlarına.
Günaydın. Günaydın.
Yeni sevdiğim şeylerdir.
Bakın bu benim hazinem. Sevdiğim şeyler. Anneme. Sevgili anne. Seni seviyorum anne. Senin için bir mektup yazdım. Onu oku. Senin için bir kitap ayrıcı yaptım. Onu kullan. Kitap okumayı seviyorsun değil mi? Anne, yaptığım bütün yemekleri çok sevdim. Omlet yaparken çok eğlenmiştik. Tarifini ezberledim. Bir dahakine kabuğunu içine düşürmeyeceğim. Banyo yaptığım zaman her tarafa yayılan köpükleri görünce çok şaşırmıştık. Tıpkı dondurmacı dükkanı gibiydi.
Artık saçımı kendim yıkayabilirim. Pazardan alışveriş yapmamız çok eğlenceliydi. Artık kendim alışveriş yapabilirim. 15 liralık bir şey alınca 20 lira vereceğim. Para üstü 5 lira olacak. Parayı dikkatle yerine koyacağım. Okula gitmeyi çok sevdim. Melis, Hale ve Alara ile arkadaş oldum. Artık birçok şeyi kendim yapabilirim. Tek başıma otobüs bileti alabilirim. Önce sola, sonra sağa bakıp dikkatlice karşıya geçebilirim. Geceleri tek başıma uyuyabilirim. Kötü rüyalar görmem. Görsem de korkmam. Tek başıma da iyi olurum. Büyüdüğümde saçlarımı senin gibi kestireceğim. Senin gibi giyineceğim. Sana benzeyeceğim. Güçlü olacağım. Annem olduğun için teşekkür ederim anne. Seni çok seviyorum anne. Seni sonsuza kadar seveceğim. Canımsın benim canım. Turna Güneş.